Merhaba arkadaşlar, bu videoda Manta Network'ün iki gün önce başlattığı Trusted Setup etkinliği var. Ona katılacağız. Bu etkinlik iki adımdan oluşuyor. Öncelikle kayıt yapacağız bu videoda. Daha sonraki bir zamanda başlattıkları katkı bölümünde de o işlemleri gerçekleştireceğiz ve en sonunda bize bir N F T verecekler. Bu N F T'nin ileride bir avantaj sağlayacağını düşünüyorum. O yüzden yapmanın faydalı olacağını düşündüm. Şöyle bir kılavuz hazırladım. Şimdi bu kılavuz üzerinden devam edeceğiz. Başlamadan önce kılavuza girdiğinizde şu sağ üst taraftan hem yıldız hem de fork'a basarsanız çok iyi olur. Şimdi burada şu şekilde bir deminki söylediklerimin ön bilgi halinde yazdım. Şimdi sistem gereksinimleri şöyle. Zaten işlemi yapıp sileceğimiz için çok yüksek bir sisteme ihtiyacımız yok. Çok yüksek bir V P S'e ihtiyacımız yok ama az sonra göstereceğim kurulum işlemi kısa tamamlansın, kısa süre tamamlansın istiyorsanız söylediklerimin altına düşmeyin. Ubuntu yirmi sıfır dört kesinlikle e, bu sistemin altında bir, bir işletim sistemiyle başlatmayın V P S'i. iki C P U ve dört gigabayt RAM. Hard diskin boyutu önemli değil. Biliyorsunuz yükleme yaparken e, çok uzun sürdüğünde bazen PuTTY bağlantıyı kesebiliyor. O yüzden ben Tmux üzerinde yapacağım işlemi. Tmux'un e, yüklenmemiş olma ihtimaline karşı şöyle kopyalayıp yapıştırdım, sağ tuşla yüklüyorum. Daha sonradan Tmux yazarak ekranımı açtım. Şimdi ilk önce buradaki kodları sırayla giriyoruz. İkinci kodu girelim. Bu yükleme işlemlerinin bazıları uzun sürdüğü için bazı noktaları kesiyorum ben. Şimdi burada şöyle büyük harfle yes yaptık ve de işlemi devam ettirdik. Evet, üçüncü kodu da şu şekilde kopyalayalım. Yapıştırdık. Burada yüklemeyi kendisi yapıyor. Herhangi bir şeye bakma basmamıza gerek yok. Bazen Rust yüklerken bize seçenek sunuyor ama bunda sunmuyor. Direkt yükleme işlemini gerçekleştiriyor. Evet, kısa bir şekilde bunu da bitirdikten sonra şu kodu alıyoruz. Bunu yapıştırdık. Şimdi Manta'nın dosyalarını indirelim. Daha sonradan klasörün içine giriyoruz. Ve de son kod olan şu kodla işlemi başlatıyoruz. Şimdi bu işlemi başlattığınızda az önce de söylediğim gibi bu nokta uzun sürüyor. O yüzden sisteminizi belli bir özelliğin altında tutmayın diye söylemiştim. Şimdi burası biraz uzun sürecek. Evet, son kodu başlattıktan sonra belli bir süre sonra bu şekilde complete işlemine geçiyor. Buranın işlemi bittikten sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, complete işlemi bittikten sonra size de bu şekilde bir ekran gelmeli. Burada bize Twitter account'umuzun ismini soruyor, kullanıcı adını soruyor. Bunu başında at olmadan yazıyorsunuz. Ben bu isimlere başvurmayacağım için isimleri rastgele yazıyorum.
Bu şekilde yazdım. Küçük harfle yazıyorsunuz tabii ki. Enter'ladık. Ondan sonra sizden e-mail adresinizi istiyor. E-mail adresinde olduğu gibi yazıyorsunuz. Ondan sonra enter'ladıktan sonra size bu şekilde bir ekran veriyor. Şimdi burada okuyarak da size e, anlatayım. Şimdi bu kodları sırayla girdikten sonra Twitter ve mail adreslerimizi girdik. Ondan sonra bize bu şekilde bir ekran çıkarıyor. Şimdi bunu olduğu gibi buradan bu şekilde kopyalayıp bir e, notepad veya bunları nereye kaydediyorsanız oraya mutlaka kaydediyorsunuz. Çünkü bu ileride de bizim e, bize gerekecek. O yüzden e, bunları kaydedin. Bakın bu şekilde e, kaydettikten sonra bunu e, güvenli bir şekilde saklıyorsunuz. Şimdi daha sonra bu yaptığımız işlemleri formla yollamamız gerekiyor. Eğer formu yollamazsak e, kayıt işlemini tamamlayamıyoruz. O yüzden ilk önce bize bir e, Polkadot cüzdanı lazım. E, K M E adresi lazım. Şimdi ilk önce bunun için Polkadot cüzdanı kuruyorsunuz. Bu işlemin nasıl yapıldığını bilmiyorsanız şu video linkine tıklayarak burada anlatıyorum nasıl sıfırdan kurulduğunu. O işlemi gerçekleştirerek cüzdanı kuruyorsunuz. Şimdi cüzdan kurduktan sonra peki bu şurada yazan K M E adresine nasıl uğraşıyorsunuz? Onu da bu şekilde yapıyoruz. Şimdi ilk önce şuradan hızlıca bir cüzdan oluşturayım. Tamam. Şuraya isimleri koydum. Şifreyi de koyuyorum. Bu şekilde oluşturdu. Şimdi şuradan şuna tıkladığımda ikinci bir sayfa açıyor. Bu şekilde bir süre sonra bizden e, cüzdanımızdan onay bu şekilde gelmeli. Gelmediyse de sağ üst tarafta cüzdanınızda şu şekilde görünür. Tıkladığınızda bu ekranda onayı veriyorsunuz ve de sizde bu şekilde bir e, ekrana dönüşüyor. Burada Calamari yazmalı. Eğer yazmıyorsa ne yapacaksınız? Sol üst tarafa tıklıyorsunuz. Şurada ağlar olacak. Polkadot değil. Kusama'nın alt tarafında şurada Calamari'ye vurup bir kere tıklayıp şöyle sağ üstte şurası e, switch yazısı tıklanabilir hale gelecek Calamari'ye tıkladığınızda. Bu switch'e tıklıyorsunuz. Yani bu e, tıklanabilen hale geldikten sonra tıklıyorsunuz ve de e, ekran değişip bu şekilde bir e, hale dönüyor. Ondan sonra buradan metadata'ya geliyorsunuz. Zaten burada ilgili e, değerleri yazmalı. İşte Calamari Parachain, K M A vesaire yazıyor. Ondan sonra sağ taraftan Update Metadata'ya tıkladınız. Yes dediniz ve de cüzdanınıza eklemiş oldunuz. Daha sonradan cüzdanımıza geliyoruz. Sağ üst tarafta üç noktaya tıkladık. Ondan sonra buraya tıkladık ve burada gördüğünüz gibi Calamari Parachain oldu. Şimdi burayı Calamari'ye aldık. Ve de gördüğümüz gibi cüzdanımızın görüntüsü değişti. Calamari'ye göre değişti ve D ile başlıyor. Burayla işimiz bitiyor bundan sonra. Bundan sonra bu işlemi tamamladık. Şimdi cüzdanı kapatıyoruz. Şimdi daha sonra en son işlemimiz olan form işlemine geçiyoruz. Şu forma tıkladık. Ayrıca şu şekilde bir form geldi bize.
Kayıta tıkladık. Başlatmak için. Şimdi burada size yani isminizi soruyor. Şöyle A yapıp geçiyorum. Burada e-mail adresimizi soruyor. Okeyledim. Daha sonra burada signature yani imzayı soruyor. Onu da şuradan. Bakın burada bize verdiği çıktı da vardı. Ben de X ile başlıyor. R ile bitiyor. Şu şekilde sonuna kadar aldım. Buraya yapıştırdım. OK deyip devam ettim. Daha sonradan public key soruyor. Public key de bir üsttekiydi. Bunu da kopyaladım. Yapıştırıp buraya devam ettim. Daha sonra benden Discord adresimi istiyor. Discord adresini de buraya giriyorsunuz. Devam ettiniz. Daha sonradan burada girmiş olduğumuz şu şekilde Twitter adresimizi istedi. Yine devam ettik. Şimdi bundan sonra bize sizin için gizlilik neden önemli diye soruyor. Buna kendi düşüncenizi yazıyorsunuz. Daha sonradan buraya katılma amacınız, buraya katılırkenki motivasyonunuz nedir gibi bir soru var. Bunu da yazıyorsunuz. En son aşamada sizden az önceki bulduğumuz K M A adresinizi istiyor. Bunun için de Polkadot cüzdana tıklıyorsunuz. Daha sonradan buradan kopyaladık ve getirip yapıştırdık ve de submit deyip adresi yolluyoruz. Yani bütün bilgilerimizi yolluyoruz. Bundan sonra işlemi tamamlamış olduk. Buradaki bilgilerinizi aldığınıza göre V P S'i komple silebilirsiniz. Daha sonradan e, bir katkı adımı da olacak bu işlemi tamamlayacağımız. Onun da videosunu, kılavuzunu yine yayınlayacağım. O işlemi de yaptıktan sonra bu etkinlik bitmiş olacak. Bununla ilgili anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.